Herkese selamlar. Bugün size sadece bir mobilya markasından değil, bir yaşam tarzından, CaddeYıldız'dan bahsetmek için buradayım. Hadi. Bu mağaza sadece koltukların, yatakların, masaların olduğu bir yer değil. CaddeYıldız, evinize kattığınız tarzın, konforun ve ruhun başladığı yer. Üstelik CaddeYıldız mağazasına adım attığınız andan itibaren sıradan bir mağaza yerine yıldızlı bir dünyanın parçası olduğunuzu hissedeceksiniz. Size özel ikram menüsünden seçiminizi yaparken Cadde Yıldız'ın geniş ve ferah atmosferinde piyano dinletisi ve yükselen melodiler eşliğinde kendinizi yalnızca bir showroom ziyaretinde değil, keyifli anlara tanıklık edeceğiniz bir davetin içerisinde buluyorsunuz. Ücretsiz kurulum, yurt dışı teslimat ve iç mimarlık desteği. CaddeYıldız aynı zamanda web sitesi üzerinden Türkiye'nin dört bir yanına güvenli ve hızlı teslimatla hizmet vererek sizlere bütüncül bir yaşam deneyimi sunuyor. Siz de bu eşsiz dünyayı keşfedin, hayalinizdeki yaşam alanını Cadde Yıldız'la gerçeğe dönüştürün.